Tepki. Biri sevgilinize yavşasa tepkiniz ne olur? Tepkiniz. Tepkiniz. Tepkiniz ne olur? Tepki. Lan ne tepkisi? Ben hiç dayanamam. Direkt ve
Ben bir tepki vermem ya. Sevgilim gider onun kulağına usulca eğilir ve der ki Caner görürse siker.
Şu çatalı görüyor musun, çatalı? İşte o çatalla. Sevgilime bakan gözlerini oyar, eline veririm senin ben. O çirkin kaşlarını cımbızla tek tek yolarım. Saçlarını ağda yaparım senin. Benim lan o.
Ha, demek sevgilisi olmasa asılacaksın. <laughs> Canım ne kadar espritüelsin. Hayatım bana bir su alıp gelir misin? Bak gitti o senin ağzını sıçarım ha. Yarım saattir sevgilimi asılıyorsun. Var ya sıçarım ağzına. Sus, gelecek şimdi ha. Aşkım. <laughs>
Ben bir tepki vermem. Sevgilimin vereceği tepki benim için önemli. O da tepki vermez. İstediği kadar yavşayabilir. Kendi çapında.
Ya tamam, o kızın saçını başını yolarım, orası ayrı. Ama bir de sevgilimin bir kıza yavşadığını düşün. Ve benim o çocuğu affettiğimi düşünün. İkimiz de karaktersiz olmuyor muyuz? Hayır, bir de gelip burada kaliteden falan bahsediliyor. Kalitenize sokayım.
Ya yani artık koruma içgüdüsü müdür nedir bilmiyorum. Mekandayken falan sevgilimi kesen biri olun. Direkt böyle sevgilime yapışıp uy aşkım ne kadar seviyorsun beni söyle. Aşkım anlamda orada helalim sinemacı veriyor yani. Evet aşkım benim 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 sevgilim. Mine yani. De orospuya bana.
Sevgilin biri yavşasa ne yapar Mehmet?
Amına koyayım. Sikerim ha.
Burada sevgililik bir durum yok. Yanında arkadaşın da olsa bir dur dersin. Ya sonuçta gavat değiliz biz. Ha dur demeyen de abi. Altın kolye, altın saat. Bir tane de beyaz ayakkabı. Çıksın pezevenk gibi dolaşsın ortada.
Ulan zaten memleket olarak zor sevgili bulan bir milletiz. Ha bir de
Son duanı et yavşak.
Abi sevgilime biri yavşasa saldırmam. Yani öncelikle saldırmam. Kız güzel olunca isteyeni çok olacak, bu normal. Sen her birini dövmeye kalkarsan ömründen on sene sil yani. Burada kızın tutumu önemli. Kendini bilen insan zaten kime ve nereye ait olduğunu bilir. Geriye kalan her şey için Mastercard.
Kafasını delerim, işte döverim, öldürürüm falan demek yerine burada kıza bırakmak belki daha mantıklı olabilir. Bu olaya tepki göstererek hem kız arkadaşınızı küçük düşürebilirsiniz, hem güven problemi yaşayabilirsiniz. Kısacası o ilişkinin amına koyabilirsiniz. Siklemeyin bence.
Merhaba hocam. Bence bazı noktalarda konuşarak anlaşabiliriz. Yani benim kız arkadaşıma yavşamışsın.
Amına kodumun oğlu!
Hani ben uzlaşmaya çalışan bir insan oldum her zaman. Kavgayı sevmiyorum.
Ananı siktimin çocuğu.
E, yanlış anlaşılma. Anladım.
Özgür, sevgiline birisi yavşasa tepkin ne olur?
Ya dedik ya daha demin amına koyarım onun ya. Kel öldürürüm onu. Bu kadar basit amına.
Başka?
Oğlum.
Cevap direkt soruda var zaten. Birisi demişsin. <laughs> O birisi benim için zaten önemsizdir. Ben kale bile almam. Yavşasın hoşuma gider. Senin değil benim derim. Biraz hava atarım yani.
E yavşasın. Adam benim ya. <laughs> İşte anca yavşayabiliyorsun sen. Ama o adam beni seviyor. Önce bir sessiz kalırım. Sonra işte burada ben varımı gösteren hareketler yapılır. Tabii. <laughs> Vazgeçmiyorsa da sert yanım devreye girer. Evet. Ama gerek kalmaz yani, o zamana kadar vazgeçer zaten.
Şimdi göz göre göre diyelim ki bir yerde oturuyoruz. Kız geldi sevgilime yavşadı. Tabii ki de çocuğun yanında kendimi küçük düşürüp kızla kavga etmem. Haddini orada bildiririm ama mutlaka o mekanın kızlar tuvaleti de vardır.